Ve herkese Amerika'nın en güzel şehirlerinden biri olan Dallas'tan, Texas'tan selamlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Dostlar şimdi otelden çıktım. Oteli arkamda görüyorsunuz, geride bıraktım. Walmart'a alışverişe gidiyorum. Şu anda saat sabah burada dokuz, Türkiye'de ise akşam beş oldu. Akşam yemeği saatleri yaklaşıyor. Ben daha yeni yeni uyandım sayılır. Bir spora gittim. Spordan çıktım, kahvaltı edeceğim. Kendimi bir yandan da Türkiye saatine tekrar adapte etmeye çalışıyorum. Yaklaşık on gündür yollardayım. Bir önceki videoları takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Brezilya'ya gittim, Ekvator'a gittim, Cotopaxi'ye, dünyanın en büyük volkanik dağlarından birisine tırmandım. Bugünün de konusu dostlar Amerika'da market fiyatları. Geçen yıl hatırlıyorsanız Chicago'da bu tarz bir video çekmiştim. Amerika'daki market fiyatlarını alışveriş yaparken göstermiştim. Şunu merak ediyorum, aynı alışverişi burada ya da Türkiye'de yaptığımız zaman ne kadar tutuyor? Bakalım ortalama maaşlarla kaç kere yapabiliyoruz bu alışverişi Türkiye'de ve Amerika'da. Hadi gidelim. Evet dostlar, Walmart'ın önüne geldim. Şimdi yaklaşık on dakikalık bir yürüyüş sonrası şuradan arabamızı alacağız ve içeriye giriyoruz. Hadi bakalım. Walmart'ın içine girdim. İlk girdiğim yer şu şekilde, arkamda eczane var. Burada ilaçlar, vitaminler vesaire vesaire satıyorlar. Her Walmart'ın içinde eczane var bu arada. Burada da protein barlar, protein tozları vesaire var. Buradan şu protein bardan alıyorum dostlar. Bunun fiyatı yedi altmış dörtmüş. Yani tanesi bir yirmi sekize geliyor şu şekilde. Bu arada Walmart'ı bilmeyenleriniz için şöyle kısa bir bilgi vereyim. Hatta etrafı göstererek bilgi vereyim. İçinde yok yok dostlar. Meyve standından, et standından, balık standından, yemek kısımlarından başlıyor. Daha sonra elektronikler var. Ondan sonra işte kıyafetler falan filan var. Burada ucuza kıyafet de bulabilirsiniz. Olta takımları var, avcılık şeyleri var. Şöyle koridorların içinde geziyordum. Oyunların oraya denk geldim. Şöyle size oyun fiyatlarını göstereceğim. Risk mesela, bildiğimiz Türkiye'de oynadığımız Risk'in fiyatı otuz bir dolarmış dostlar. Böyle bir sürü farklı farklı oyunları var aslında. Denemek istediğim bir sürü oyun var. Netflix'in bile oyunu çıkmış gördüğünüz gibi. Monopoly'nin fiyatına bakalım. Monopoly'nin fiyatı da otuz bir dolar. Evet, kahvaltılık malzemeler alacağım yere geldim. İlk durağım yoğurtların orası oldu. Yoğurtlardan şu yoğurt Amerika'da en fazla kullandığım yoğurt. Şöyle Oikos diye bir tane markanın. Genelde bütün Amerika'nın her yerinde fiyatı aynı oluyor bunun. bir dolar dostlar bunun fiyatı. Bunlardan bir tane alacağım. Şu karamelden alayım. Salted karamelden. on beş gram protein var içinde. bir dolar fiyatı. Şu şekilde büyük bir tane paket yapmışlar. İçinde altı tane var. altı tanesi dostlar beş dolara geliyor. dört buçuk dolara geliyor daha doğrusu. Bunu da Katar'a götürmek için alacağım yanıma. Umarım çantada patlamaz. Evet, Amerika'da kahvaltılarda almayı en sevdiğim şeylerden bir tanesinin daha yanına geldik dostlar. Hindi parçaları, hindi dilimleri alacağım. Burada bir sürü markanın var gördüğünüz gibi. Bu taraftan başlıyor. Sadece hindi de yok burada. Tavuk parçaları da var, domuz parçaları da var vesaire. Ben bu Walmart'ın kendi markası var. Bunu daha önce denedim. Hoşuma da gitti. Fiyatı da çok uygun açıkçası. O yüzden bundan alacağım. Şu şekilde hindi göğsü yarım kilo. Yarım kilo dostlar dört buçuk Dolara geliyor. dört kırk ikiye geliyor. Bu şekilde yarım kilosu iki paket şeklinde paketlemişler. Et reyonunun önünden geçiyordum şimdi. Size şöyle et reyonundaki fiyatları göstereyim. Burada tavuk göğsüyle başlayalım. Tavuk göğsü dostlar şu şekilde, şu paket, şu gördüğünüz paket on dolar on dokuz sente geliyor. Kilosu dostlar iki yirmi sekiz çarpı ikiden dört buçuk dolar civarında, beş dolar civarında kilosu var. Kanatlara bakalım ne kadarmış. Kanadın da yarım kilosu, şu kanadın, kanatlar da kanat yalnız ha. Şunu yani bizdeki kanatlardan çok daha büyük maşallah. Tavuğu neyle besledilerse. Evet, bunun da kilosu dostlar sekiz dolara geliyor. Bir de etleri göstereyim size. Kırmızı etleri göstereyim. Şöyle şu kontrafile galiba bunun Türkçesi. Yanlış hatırlamıyorsam ama çok güzel bir kontrafile bu arada. Bunun yarım kilosu on üç dolarmış dostlar. Yarım kilosu şunun on üç dolar. Şöyle ribeye'ler var bir de. Bunlar Türkiye'de de var. Bunun da yarım kilosu on üç dolarmış. Yani ikisi de aynı fiyatmış. Evet, meyve sebze reyonunun oraya geldim şimdi. Şöyle büyük bir meyve sebze reyonu var önümde. Yanımda da pastalar var ama o tarafa yaklaşmıyorum. Kendime buradan tatlı patates alacağım dostlar birazcık. Çünkü tatlı patates Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Hiç almadım Türkiye'de. Ama ama, ama Katar'da bu gerçekten çok pahalı. O yüzden burada hazır ucuz bulmuşken kilosu, pardon yarım kilosu her zaman olduğu gibi bir dolar yarım kilosu. Daha önceki videoları izlemediyseniz Amerika'da pound kullanıyorlar dostlar. bir pound, yani bunların hepsi bir pound fiyatları. bir pound da yarım kiloya denk geliyor. Evet, kendime şöyle birazcık da tatlı patates aldım. Devam ediyoruz. Şimdi kendime elma alacağım. Şu elmaları görüyorsunuz. Bir sürü kırmızı elma çeşidi var dostlar. Şundan alacağım. Neden bundan alacağım? Şu Sugar Bee dediğinden alacağım. Buna artık ne katıyorlar bilmiyorum. Belki sağlıksızdır falan ama şu gördüğünüz, yani şu üzerinde arı işareti olan elmanın tadı gerçekten bal gibi dostlar. Şu hayatımda yediğim en iyi elma. Hatta bunun çekirdeğini Türkiye'ye eniştemlere götürdüm. Tarlaya ekin bakalım çıkacak mı diye. O kadar beğendim bunlardan. üç tane kalmış. Üçünü de alıyorum ben bunların. Fiyatı da iki yirmi yediymiş. Standart normal bir elma almak istediğiniz zaman da bir yetmiş yediymiş dostlar. Yarım kilosu tabii. Evet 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 sırada muz var. Muz alacağım kendime. Hem şimdi yemek için hem daha sonra belki uçakta yerim götürürüm. altmış ikiymiş, elli sekize düşürmüşler yarım kilo fiyatını muzun. Şurayı alalım işte. üç tane muz alayım. Hem şimdi yerim hem uçakta yerim bunlardan. Evet, şimdi bir başka sevdiğim şeyin oraya geldik. O da bu bebek havuçlar. Bu bebek havuçlar burada bayağı popüler, görüyorsun. Bir sürü markası var. Hatta şu anda az bile var. Şunu ilk defa gördüm ama bak. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Farklı renkte bak. Üzerinde kırmızı var, normal bildiğimiz havuç. Sarı var. Bir de bir de bunun rengi ne ya? Mor mu? Mor renk var. Çok ilginç. Bunu deneyeceğim herhalde. Bakalım üzerinde ne yazıyor? Organik diyor. Rainbow, gökkuşağı baby carrotlar. Bunu artık nasıl genleriyle nasıl oynadılarsa, nasıl yaptılarsa bilmiyorum ama bir tanesini alıp deneyelim ya. Çok merak ettim. Ben bunu alıyorum. Ne kadarmış fiyatı? Fiyatı iki dolarmış. Diğerleriyle aynı fiyat aslına bakarsan. Çok ilginç duruyor. Evet, geldik blueberry'lerin oraya. Yaban mersini. Türkçesi bunun, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yaban mersini alacağım kendim. Bu gayet güzel duruyor. Boyutu da güzel. Bunun yarısını yerim, yarısı gider.
Bunun fiyatı da dostlar dört yirmi dörtmüş şunun fiyatı. Bu yarım kilo, bu iki yüz elli gram. Kendime çok ucuz mango buldum burada. Mangonun yarım kilosu doksan sekiz sent, şaka gibi. Mangonun kilo, yarım kilosu doksan sekiz sent. Buradan kendime mango alacağım. Hem de olmuş gibiler hepsi, yumuşak yumuşak. Şimdi seçeyim buradan beş altı tane mango götüreyim. Evet, kendime toplamda dört tane mango aldım. Bir tanesini şimdi yiyeceğim. üç tanesini Katar'a götüreceğim. Bu arada hemen yanında bakın ne buldum. Bunu almayacağım tabii ki şimdi ama plantain buldum. Bu plantain'i eğer videolarımı izlediyseniz hem Panama'da hem Ekvator'da hep yedik bunlardan. Geçen hafta da yedik. Üstüne bir de ben bunu tekneye götürdüm. Türkiye'ye tekneye götürüp kızarttım hatırlıyorsanız eğer. İşte kızarttığım muz. Muz kızartması yapıyorlar bunda dostlar. Normal muz değil bu. İnanılmaz sert. Yani şu kabuğu bıçakla soyabiliyorsunuz sadece. Elinizle kolay kolay soyamazsınız. Bunun da iki tanesi bir dolarmış. Türkiye'de bundan var mı bilmiyorum. Çiftçi arkadaşın dediğine göre bir tane bundan Türkiye'de varmış. Eşeklere veriliyormuş. Eşek muzu deniyormuş. Son olarak çıkmadan dostlar şimdi şeylere geldim. Baharatların olduğu kısma geldim. Buradan bir şey alacağım. Çok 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 sevdiğim, omlete atmayı falan sev çok sevdiğim bir şey var. O da bu. Aslına bakarsanız çok basit bir şey. Sadece parçalara ayrılmış soğan. Ama bunun tadı gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle omlete kullanıyorum. Bunun da fiyatı bir dolarmış dostlar. Evet, alacaklarımı aldım dostlar. İşimi bitirdim. Sepetim şu şekilde gözüküyor. Günün sonunda birazcık meyve var. Biraz daha meyve var. Çok fazla meyve var. Onun dışında protein, yoğurt falan filan derken bir de hindi aldık. Gidiyoruz. Şimdi kasaya doğru ilerliyorum. Ödememi yapacağım. Ondan sonra otele gidip birazcık atıştıracağım bunlardan kahvaltılık olarak. Orada burger yiyeceğim. Onun da fiyatını göstereceğim size. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ama önce bunları ödeyelim. Evet dostlar, ödememi yaptım. Walmart'tan çıktım. Şimdi dışarıdayım. Şu şekilde protein barlarımdan bir tanesini açtım. Otele yürürken bir yandan yiyeyim dedim. Fişimi de aldım dostlar. Şurada fişim var şu şekilde. Toplamda ne kadar tuttu? otuz altı dolar tuttu. Daha sonra videoyu editlerken bu aldıklarım Türkiye'de alsaydık eğer ne kadar tutacaktı onu hesaplayacağız. Ondan sonra da ortalama maaşlara göre burada ve Türkiye'de bu aynı alışverişi ben kaç kere yapabilirim bunu görmüş olacağız. Her neyse, çok fena rüzgar çıktı. Otele gidiyorum şimdi. Burger yerken burgercide görüşürüz. Burgercinin oraya geldim de şu havuç var ya, şu havuç inanılmaz güzelmiş ya. Hayatımda yediğim en güzel havuçlardan bir tanesi herhalde. Ya böyle şey gibi, hmm, şeker gibi. Herhalde şekerini mi arttırdılar bir şekilde, ne yaptılar, üzerinde oynadılar mı bilmiyorum ama bildiğin şeker yiyormuş gibi. Evet, burgerleri aldım. Az önce gaza geldim. Bir tane daha gittim burger aldım kendime. Yedikten sonra muhtemelen pişman olacağım o yüzden ama yapacak bir şey yok. Çok güzel duruyorlar şimdilik. Evet dostlar, şu ikisine, gördüğünüz şu ikisine ne kadar verdim? İkinciye de üç kırk bir verdim. İlkine dört seksen vermiştim. İkinciye de üç kırk bir verdim. Şu şekilde. Ben şimdi bunları yiyeceğim. Daha sonra otelime döneceğim. Otelim orada. Birkaç saat uyuyacağım. Ondan sonra da uçuşa gideceğim zaten. Amerika'daki güncel market fiyatları bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeni bir ülkede yeni bir macerayla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.